Herkese merhabalar. Bugün e, yirmi altı Haziran Hedwig yarışmamıza başlıyoruz. Cevaplarımızı chat'e yazalım. Tolga okuyacak. Daha sonra ben doğru cevapları göstereceğim. İlk sorumuza başlayalım. Bu hafta paylaştığımız Instagram postlarımızda yer alan, yaptığı radyoaktivite çalışmaları sayesinde bin dokuz yüz sekiz yılında Nobel Fizik Ödülü alan bilim insanı kimdir? A. Max Planck, B. Ernest Rutherford, C. Leo Baekeland, D. Friedrich Wöhler diyorum ve cevapları bekliyorum.
Ee, şu, şu anda cevaplar gelmeye başladı. Enver Adana demiş. Muhammed çok hızlı akıyor, bir saniye. <laughs> Muhammed Bursa demiş.
<laughs> Eyvah.
Damla Bursa demiş. Büşra Damla'ya katılmış. O da Bursa demiş. Burak Adana demiş. Sinem ve Kamil B demişler. Yani Bursa demişler. Ee, Büşra B demiş. Ece B demiş. Meral B demiş. Mücahit B demiş. Onur da B demiş.
Tolga iki Büşra olduğu için karıştırılabilir. Onun şeyini söyle istersen.
Ha öyle mi? Ben hiç ya iki Büşra da B demiş galiba. Evet.
Biri galiba Büşra Nur. Ben öyle yazdım ismini.
Ha,
Sen de istersen o şekilde.
tamam. Tamam.
Berkay ne dedi bu arada? Ben onu kaçırdım.
Berkay ben şu an görmüyorum. Ha B B demek istiyormuş. B demiş.
Tamam. O zaman doğru cevabımız Ernest Rutherford. Doğru cevabımız B'ydi.
Evet. Bu hafta paylaşmıştık arkadaşlar.
Şimdi hazırsak ikinci sorumuza geçiyorum. Türkiye'nin ilk yerli kivisi hangi adla tescillenmiştir? A. Sarı altın, B. İlk altın, C. Baş altın, D. Yeşil altın.
Evet arkadaşlar, kiviyle arası olan insanlar. Enver B dedi. Sinem D dedi. Muhammed D dedi. Büşra D dedi. Ece D dedi. Berkay B dedi. Kamil D dedi. Damla B dedi. Burak B dedi. Büşra Nur Damla ne diyorsa ondan dedi. <laughs> Yani o da B diyor. Meral A dedi. Mücahitler de A dediler. Onur da C dedi.
Wow. Ee, arkadaşlar bu soruyu ben şıklarını şey yaptım, yazdım ve açıkçası yeşil altını çeldiricisi olsun diye koymuştum. <laughs> Doğru cevabım ilk altın Bursa cevabı.
Ve eğer hazırsak üçüncü sorumuza geçiyorum.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki tek bilim kurgu kütüphanesidir? A. Behram Kurşunoğlu Kütüphanesi. B. Özgen Doğan Berkol Kütüphanesi. C. Ergi Deniz Özsoy Kütüphanesi. D. Reşit Süreyya Gürsey Kütüphanesi.
E, bu soru için öncelikle Ayşenur'a teşekkür ederim. Onun gönderdiği sorulardan bir tanesiydi bu. Ben cevapları okuyorum şu anda. Muhammed B dedi, Enver B dedi, Burak D dedi, Berkay B dedi. Berkay B'den şaşmıyor. Bundan sonra söyleyeceklerimin hepsi B dedi Hazal. B. E, Büşra, Damla, Ece, Sinem ve Kamil hepsi B dediler. E, Mücahit C dedi. Şu an eksik olan var mı? Meral B dedi.
Ee, Onur ve Büşra Nur var.
Onur ve Büşra Nur son beş saniye arkadaşlar cevap vermeniz için. dört, üç, Onur C dedi. Büşra Nur ben uyanmakla meşgulüm dedi.
Büşra yine ben ne diyorsam onu diyordur kesin.
Ha, utanmakla diyormuş. Özür dilerim, utanmakla. O zaman Damla'nın verdiği cevap gibi sayalım Büşra'yı da. O da B demiş olsun. Aynen, o da zaten şu an B yazdı.
Peki, doğru cevabımız B şıkkı Özgen Doğan Berkol Kütüphanesi arkadaşlar. Şimdi bir genel durum değerlendirmesi yapıyorum hemen hızlıca. Berkaycığım üçte üç gidiyorsun. Tebrik ediyorum. İnşallah cevap anahtarımızı falan almamışsındır. Ee, Burak üçte bir, Büşra üçte iki, Büşra Nur ve Damla da üçte üç gidiyorlar. Ece üçte iki, Kamil, Enver, Meral e, üçte iki, Onur üçte bir, Sinem ve Muhammed üçte iki, Mücahit üçte bir.
Evet, devam edebiliriz.
Hazırsak dördüncü sorumuza geçiyorum. Bu neden böyle?
Bir yanlışlık mı olmuş dördüncü soruda?
B, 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 B. <chuckles>
O zaman yap, tamam, yapacak bir şey yok.
Evet.
Beşinci sorumuza bakalım. Olabilir arkadaşlar bazen böyle şeyler, hatalar.
Soruyu görebilir miyiz?
Soru şöyle bir soru. Bu da yine Ayşenur'un,
Hücreyi bulunduğu...
Neyse kolaymış.
Sen devam et Tolga.
Eleyici olmazdı yani. Evet.
devam edebiliriz şu an. Ayşenur'un sorusuydu. Zaten cevap gözüküyor. Bir yanlışlık olmuş. Burada bir slide atlamışız veya gözümüzden kaçmış olabilir. Devam edebiliriz.
Beşinci soru. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ilk kadın dergisi hangisidir? A. Vakayı Tıbbiye. B. Takvimi Vakayı. C. Mizan. D. Terakki Mukadderat.
Evet, şu anda cevaplar geldi. Onur, ee, bir saniye çok hızlı akıyor. Onur D dedi. Burak A dedi. Muhammed D dedi. Mücahit D dedi. Kamil C dedi. Sinem D dedi. Bundan sonra söyleyeceklerimin hepsi D dedi Hazal. Büşra, Ece, Damla, Meral, Enver, Berkay ve Büşra Nur.
Herkes cevap verdi. O zaman doğru cevabımız D şıkkı Terakki Mukadderat arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hazırsak altıncı soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi karma sanatlar arasında yer almaz? A. Sinema, B. Opera, C. Dans, D. Plastik.
Evet, sunumda vardı. Bu yine Damla'nın sunumundan aldığımız bir soru arkadaşlar. Ee, zaten sunumu dinleyen çok kolay bir şekilde cevaplar diye düşünüyorum. Berkay Denizli dedi. Büşra D dedi. Muhammed D dedi. Enver D dedi. Sinem D dedi. Galiba herkes D diyecek. Ece D dedi. Damla D dedi. Ee, farklı bir cevap yok Hazal. Herkes şu ana kadar D dedi.
O zaman ben direkt doğru cevabı gösteriyorum.
Göster.
D şıkkı plastikti.
Evet.
Evet, o zaman yedinci sorumuza geçiyorum. Bu hafta paylaştığımız Instagram postlarımızda yer alan Kaliforniya altına hücum olayını konu alan tablonun adı nedir? A. American Progress, B. American Gold Rush, C. Richer Than America, D. The Birth of America. Instagram'dan bizi takip etmeyenler varsa Instagram hesabımız milet nokta okulu arkadaşlar ve cevapları bekliyorum.
Evet, şu anda cevaplar gelmeye başladı. Berkay Adana diyor. Amerika değil Adana dedi. Büşra A dedi. Söyleyeceğim kişilerin hepsi A cevabını verdiler. Ee, Mücahit, Muhammed, Ece, Enver, Kamil, Damla, Onur, e, Burak, Sinem, Büşra Nur. Galiba herkes A cevabını verdi.
Bir tek Meral'i duyamadım.
Meral söyledi mi? Meral ha, A yazmış. En başta yazmış galiba. Evet, o da A demiş.
Süper. O zaman doğru cevabımız A. American Progress arkadaşlar. Evet.
Hayır, tabii ki de süre olmak değil. Herkes biliyor Berkaycığım bu sorunun cevabını.
Arkadaşlar son iki sorumuz. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum ben şu anda ya.
Evet, devam. Ben de heyecanlıyım. Bakalım, devam edelim.
Tamamdır. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi animizmin inanışını açıklamaktadır? A. Var olan her varlığın ve nesnenin kendi başına iş yapabilen, konuşabilen ve yürüyen bir ruhu vardır. B. Var olan her varlığın ve nesnenin kendi başına düşünebilen, konuşabilen ve yürüyen bir ruhu vardır. C. Var olan her varlığın ve nesnenin kendi başına yemek yapabilen, düşünebilen ve yürüyen bir ruhu vardır. Ve son şıkkımız, var olan her varlığın ve nesnenin kendi başına iş yapabilen, konuşabilen ve düşünebilen bir ruhu vardır diyoruz ve doğru cevabı bekliyoruz.
Ee, soru biraz uzun olduğu için cevaplar biraz geç geldi ama geldi. Ee, arkadaşlar yine bir kişi haricinde görebildiğim kadarıyla hemfikir sağlamışlar. Söyleyeceğim kişilerin hepsi B seçeneğini söylemiş. Büşra, Muhammed, evet B, Bursa.
B.
Büşra, Muhammed, e, Sinem, Enver, Mücahit, Onur, Kamil, Burak, Berkay, Ece, Meral, Damla A dedi.
Evet.
Büşra da Damla'ya katılarak A dedi.
Bir tek Büşra dediğim Büşra Nur mu?
Evet, evet Büşra Nur, özür dilerim Büşra Nur.
İkisi de Büşra dedi.
Evet, evet, evet pardon.
Evet. Bir tek Büşra Nur'la Damla mı A dedi?
Evet. Çünkü onlar bestie.
Peki en başta arkadaşları yakan B şıkkını söyleyen kim?
O- Onu da diğer Büşra söyledi galiba. Evet, diğer Büşra söylemiş.
Evet doğru. Evet doğru cevabımız A şıkkıydı arkadaşlar. Son soruya geçiyorum. bin dokuz yüz altı yılında çizilen dünyadaki ilk çizgi filmin adı nedir? A. Komik Yüzlerin Şaşkın Bakışları. B. Sevimli Hayalet Casper. C. Çocukların Sosyal Oyunları. D. Komik Yüzlerin Mizahi Aşamaları.
Ee, şu anda ilk cevap Mücahit'ten geldi. C dedi. Sinem D dedi. Enver ne yazmış? <laughs> Ne yazmış Enver? Ha B yazmış. Büşra B demiş. Ece B demiş. Burak B demiş. Berkay D dedi. Denizli fark yaratmak istiyorum dedi. Kamil D dedi. Damla D dedi. Büşra Nur da D demek istiyormuş. Onur B dedi. Meral D dedi. Bu soru için de e, galiba bu soruyu bize Aykut atmıştı. Şu anda kendisi aramızda yok. Grubumuzdan da yakın zamanda çıktı. Yazın bir işi vardı. O yüzden çok aramızda olamayacağını söylemişti. Ona teşekkür ederiz. Daha sonra bu şeyi izlerse ona da bir saygı duruşu olsun. E, Muhammed D diyeceğim demiş. E, bütün herkes cevap verdiyse doğru cevap görebiliriz Hazal.
Hemen gösteriyorum.
Evet.
Doğru cevabımız D şıkkı, komik yüzlerin mizahi aşamaları arkadaşlar. Evet, şimdi ben bir son durum değerlendirmesi yapıyorum. Herkes hazırsa. Şimdi e, Berkaycığım, yanlış yaptığım soruyu bu arada herkese doğru kabul ediyorum arkadaşlar.
Evet bakalım.
Berkaycığım e, dokuzda sekiz yaptım. E, Burak'cığım dokuzda üç, dört, beş, dört yaptın. E, Büşra'cığım dokuzda altı. E, Ececiğim dokuzda altı. Kamil dokuzda altı. Enver dokuzda yedi. Meral dokuzda yedi. Onur e, dokuzda altı. Sinem dokuzda yedi. Muhammed dokuzda yedi. Mücahit dokuzda beş yaptılar. Büşra Nur ve Damla da dokuzda dokuz yaparak best friendliklerini gösterdiler. İşin kötü kısmı şu, bu yarışmada tek başına birinci olduğun zaman e, bir sertifika kazanıyorsun. Ama birden <laughs> fazla kişi birinci olduğu zaman ikisi birden sunum yapıyor arkadaşlar. Bu yakın arkadaşlığınız sizi birazcık e, <laughs> bu dönemde zorlayabilir. Tebrik ediyorum. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Eğer şu anda YouTube'dan bizi izleyenler varsa onlara da teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.